Merhabalar sevgili takipçilerimiz. KRT Otomotiv'den selamlar, iyi akşamlar, merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Fiorino Cargo. Bugün biraz size Fiorino Cargo'dan bahsedeceğiz. Paketleri nelerdir? Motor seçenekleri nedir? Ne tür özelliklere sahiptir? Kısaca üzerinden geçmek istiyoruz. Öncelikle Tuğba Hanım yine kameranın arkasında, kendisine teşekkürlerimi her zaman olduğu gibi sunmayı ihmal etmiyoruz. Evet, yeni logomuz, artık yeni yüzümüz var. Fiat logomuz burada yeni haliyle. Diğer tüm Fiorino camlı koltuk versiyonlarımızda da, diğer sedan otomobilimiz Egea'da da aynı şekilde. Konuğumuz normal standart kargo sevgili takipçilerimiz. Kargoda ne özellikler var? Taşıma kapasitesi nedir? İstihap haddi nedir? Kaç metreküp taşıma hacmine sahip? Kaç litre yakıt tüketiyor? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Birinci önceliğimiz şu. Fiorino kargolarda benzinli ya da benzin LPG'li herhangi bir seçeneğimiz bulunmuyor. Bazen müşterilerimizden bu şekilde sorular geliyor bize. Araçlarımız tamamıyla 1.3 multijet teknolojisine sahip, 95 beygir 16 valf, 200 Nm torka sahip, 5 ileri manuel şanzımanla kombine edilmiş motorlarımız bulunuyor. Birincisi bu. Bakım aralıklarımız 10.000'den 10.000'edir veya yılda birdir. Hangisi önce gelirse. Mekanik garantimiz de 3 yıl veya 150.000 kilometredir. Bu aracımızın standart garanti sistemi ama servislerimize gelerek garantiyi uzatma şansınız olabilir. Aynı zamanda bakım paketi satın alabilirsiniz. Fiorino kargolarımızı kim tercih ediyor genelde? Esnaf arkadaşlarımız, esnaf müşterilerimiz, KOBİ'lerimiz, küçük ve orta ölçekli işletmeler çok tercih ediyor. Şöyle baktığımız zaman Tuğba Hanım aracımızın yakışıklı olduğunu görüyoruz değil mi? Niye? Çünkü ticaretin yakışıklısı Fiorino. Hem kullananlara kolaylık sağlıyor, hem ekonomik olması açısından servis, yetkili servis, bakım maliyetlerinin düşük olması sebebiyle oldukça tercih ediliyor. Şimdi Fiorino Cargo. Bir de Fiorino Cargo Plus paketimiz var. Ben Fiorino Cargo'yu anlatırken Plus paketin detaylarını da paylaşacağım sizlerle. Şöyle şimdi ön taraftan zaten Tuğba Hanım görüntüsünü alıyor. Tuğba Hanım böyle gelebilir miyiz? Biraz böyle gelelim. Kasamız bu şekilde. Sağ tarafta bir sürgülü kapımız mevcut. Arka tarafta da sağa sola açılan çift kapılarımız mevcut. Arka kısma geçince o detayları hepinize anlatacağım. Şimdi jantlarımıza bakalım. 185-65 R15 ebatında lastiklerimiz mevcut ve jantımız mevcut. Fiorino Cargo'da küçük boy bir jant kapağı vardır. Bu aracımız Plus paket olduğu zaman tam boy jant kapağı geliyor. Fiorino Cargo'da bu şekilde, Plus paket olduğu zaman tam boy jant kapağı geliyor. Gelelim dikiz aynasına. Gördüğünüz gibi mat siyah bir kaplaması vardır. Bu Cargo Plus pakette burası beyaz renkte geliyor.
Şimdi iç kısmına geçelim hemen fazla yormadan Tuğba Hanım'ı. Bir kere ön camlarımız tüm modellerimizde Fiorino Cargo ve Cargo Plus'ta standart. Kumandayla camları indirme kaldırma yine standart. Hatta el sıkıştığı zaman otomatikman eli gördüğü anda bir engel olduğu zaman camlarımızın aşağı inme özelliği standart. Sürücü hava yastığı ve yolcu hava yastığı bu aracımızda standart olarak sunuluyor. Aynı şekilde Cargo Plus'ta da. Ve yine yükseklik ve derinlik ayarlı hidrolik direksiyonumuz mevcut. 1+1 oturma yerine sahiptir. Bazen soruyorlar 2+1 var mı diye. 2+1 sadece bizim Doblo'nun uzun şasi maxi dediğimiz versiyonlarının Plus paketinde sunuluyor. Bu arada ekranımızı görüyoruz. Eskiden bilirler bu kullanıcılar. Daha önce küçük bir müzik sistemi vardı USB'li. Burada artık 7 inç dokunmatik tablet ekran. YouTube'dan müzik de dinleyebiliyorsunuz. Yine USB'miz de mevcut. Yol bilgisayarımız, yükseklik derinlik ayarlı direksiyonumuz bu aracımızda standart olarak sunuluyor. Şimdi kargo paketinde neler eksik? Normalde bu araçta standart Fiorino Cargo'da klima yoktur. Klima isteğe bağlıdır. Bu aracımızda bizim konuk ettiğimiz showroom'da şu anda satılabilir konumdaki olan Fiorino Cargo'muzda ekstra klima var. Belli bir ücret ödeyerek normal Fiorino Cargo'ya klima eklettirip satın alabiliyorsunuz. Aynalarımız bu şekilde elle ayarlanıyor. Gelelim Cargo Plus'a. Aynalarımız Cargo Plus'ta elektriklidir. Artı Cargo Plus'ta yine aynı ekranımız mevcuttur. Az önce ne demiştim? Klima opsiyonel Fiorino Cargo'da ama Cargo Plus'ta standart olarak sunuluyor. Şöyle şu detayı gösterebilir miyiz? Bakın. Fiorino Cargo'da arka kısım yani yük bölümü separatörle gizlenmiş durumda. Yani kullanıcı yük bölümünü göremiyor. Ve ön cama doğru bakalım. Dikiz aynamız mevcut değil. Fiorino Cargo'lardaki özellikler bu şekilde. Şanzımanımız 5 ileri, motorumuz 1.3, 95 beygir, 16 valf, multijet teknolojisi. Az önce de söylemiştim. Böyle gelelim Tuğba Hanım. Yine Fiorino Cargo'ya bakıyoruz. Arka kapılarımız çift açılır kapı. Bakın burası sacdır. Yani buralarda herhangi bir cam bulunmaz. Plus paket olduğu zaman buralarda cam bulunur ve sileceğimiz mevcut oluyor. Şimdi kapılarımızı bir açalım. Tuğba Hanım şöyle buyurun. 2.5 metreküp taşıma kapasitesi var. Hacimimiz var öyle söyleyeyim. 2.5 metreküp ve 688 kilogramda istihap haddi var. Bu arada kapıları şöyle detaylara girdiğimiz zaman şu şekilde yaptığımız zaman daha geniş açılı dar bölümlere girmek için bu da Ticaretin yakışıklısı, KOBİ'lerimizin en çok ihtiyaç duyduğu, tercih ettiği Fiorino'muzun özelliklerinden bir tanesi. Burada fazla anlatacak başka bir detay, bunlar çekme kancaları, yani bir eşya falan bağladığımız zaman iple bunları bağlayabiliyoruz. Fiorino Cargo Plus'a gelince az önce burası kapalı demiştim. O detayı unutmayalım bura açıkken. Fiorino Cargo Plus'ta da dikiz aynamız oluyor arkadaşlar. Ve bu bölüm bulunmuyor. Sadece şoförün arka kısmında şöyle merdiven gibi bir korumalık mevcuttur. Ve şoförümüz, araç sürücümüz yük bölümünü görebiliyor. Tabanı gösterelim. Bakın tabanımız sacdır. Cargo Plus'ta da burada taban kaplaması mevcut. Şimdi kapılarımızı örtelim. Şöyle bir sağ tarafa geçelim. Burada görüyoruz Fiorino, Fiat Professional, Multijet teknolojimiz. Evet, depo kapağımız burada kilitlidir. Kontak anahtarıyla bunu güvenli hale getirebiliyorsunuz. Buradan da sürgülü kapımız açılıyor. Yük bölümü bu şekilde eşyalarınızı koyabilecek yeterli derecede. Aracımız zaten minik bir araç ama ihtiyaçları oldukça karşılayabiliyor. Bu tarafa geçtiğimiz zaman da detayları görebiliyoruz. Kısaca özetliyorum. Fiorino Cargo'yu anlattık. Bir de Cargo Plus'ımız vardı. Ne fark vardı Cargo Plus'ta? Fiorino'dan Cargo'dan fazla olarak. Cargo Plus'ın özelliklerini söylüyorum. 1. Tam boy jant kapağı. 2. Aynalarımız gövde rengi. Araç beyazsa beyaz gibisinden. Artı klimamız standart oluyor. Başka ne vardı? Aynalarımız elektrikliydi. Başka ne vardı? Aradaki bölme yoktu. Başka ne vardı? Dikiz aynamız vardı. Ve arkadaki sac olan bölümler cam olarak, silecekli şekilde cam olarak bulunuyordu. Şimdi birazdan başka detaylar anlatmaya başlayacağım. 2 saniye sonra görüşmek üzere. Saniyeler bizim için önemli değil. Tekrar birlikteyiz. Kaputla ilgili bir şeyler anlatacağım. Motorla ilgili bir şeyler anlatacağım Tuğba Hanım. Kaputumuzu açtık. Nereden açılıyor detayını artık anlatmıyorum. <laughs> Zaten artık bunlar bilinen şeyler. Şu şekilde kaputumuzu açıyoruz. Bakın şöyle gelebilir misin Tuğba Hanım? Şu detayı bir göstermek istiyorum ben. Bazen bu detayı teslimatta bizler müşterimize söylüyoruz ama aracı hani bilmeyen bir kişi ya da yıkamaya götürüyorlar. Bu kaputu aşağı doğru esnetip bunu bükme durumları oluyor. Bak burada da bunun tarifi var. Fiorino kullanıcılarımızın tümünü anlatıyorum bunu. Bu detaylara mutlaka dikkat etsinler. Açtığımız zaman zaten esnetince bu şekilde oturma yapıyor. Bunu kapatırken şu şekilde yukarıya doğru, burada da tarifi var. Esnetip şunu kendimize doğru çekip kaputumuzu bu şekilde örtüyoruz. Şimdi ben örtmüyorum, kaputu tekrar açıyorum. Evet, motorumuz bu. Euro 6D final dediğimiz en son emisyon değerlerinde üretilen düzenli periyodik bakımlarını yaptırdığınız sürece yetkili servislerde size uzun kilometreler dayanıklı bir şekilde çözümlerinizde yol arkadaşlığı yapmaya devam edecek dünyanın en iyi dizel teknolojisi 1.3 Multijet. Bakın burası motor suyu kontrol bölümümüz, burası da cam suyu kontrol bölümümüz. Burada müşterimizin yapması gereken tek şey cam suyu bittikçe cam suyunu ilave etmek ve 10.000'den 10.000'e veya yılda bir düzenli periyodik bakımlarını yetkili serviste yaptırmak olacak. Hemen şuraya gelelim Tuğba Hanım. Bakın burada AdBlue depomuz var. Tam 12 litre alır. Ve bu 12 litre AdBlue deposu göstergemizde de uyarısı vardır. Azaldığı zaman bildirim gelir. Ekranda biteceği zaman da bildirim gelir. Bu bildirimlere mutlaka kullanıcı, sürücünün dikkat etmesi gerekiyor. AdBlue 12 litre dolu şu anda. Bu ne zaman bitiyor? 10 depo mazot, 10 depo motorin artık ne dersek. Yakıt. Bittiği zaman tamamen bitmiş oluyor. Mutlaka tamamen bitmeden ilavesini yapmamız gerekiyor. Gibi gibi. Burada da fren hidroliğimiz mevcut. İşte mazot filtresi bölümü, akümüz, direksiyon hidroliğimiz gibi. Bakın burada da pratik çözümlerimiz var. Fiat kullanıcıları bunu bilirler. Bu şekilde çektiğimiz zaman pratik olarak akü bağlantısını kaldırabiliyoruz. Kaputumuzu örtelim. Bu arada ben motorla ilgili bazı detaylardan da bahsetmek istiyorum kullanıcılarımıza. Motorumuz 1.3 dedik, 95 beygir dedik, 16 valve dedik, 200 Nm torka sahip dedik ve düzenli bakımlarınızı yaptırdığınız sürece 3 yıl veya 150 bin kilometre mekanik garantimiz var dedik. Bu uzatılmış garantiyle de bu garanti uzatımları yaparaktan motorunuzun güvenliğini, garantisini daha da uzatma şansımız olabiliyor. Multijet teknolojili 1.3 motorumuzun yakıt tüketimini de söylemeden geçmeyelim. Aracımız ortalama 4,5 litre gibi yakıt tüketimine sahip. Tabii bu yol şartları, kullanım şekli, klimayı açma kapama, hava şartları buna göre değişkenlik gösteriyor. Ama yalan yok. Yani Fiorino'nun ben çok yaktığını inanın müşterilerimizden de pek duymuş bir şey değiliz. Oldukça az yakıt tüketimine sahip olan bu motorumuz diğer versiyonlarımızda da sunulmaya devam ediyor. Şimdi videomuzu kapatmadan önce ben bu ayki kampanyalardan da biraz bahsetmek istiyorum. Şu anda nakit alım kampanyalarımız mevcut. Diyelim ki bu araçtan bir şirket ya da vergi levhalı bir müşterimiz bizden bir değil de minimum 2 adet istedi. Ekstra iskontolarımız var. Bunları da bilmelerini istiyorum. Kredi kampanya şartlarımız var. Mesela şu günlerde son basında da reklamları yapılıyor. Yarısı peşin, yarısı bir yıl sonra diye bir kampanyamız var. Burada ne oluyor? Aracın ÖTV, KDV dahil fatura bedelinin yarısını verdiğinizi düşünelim. Geri kalan kısmı da 12 ay sonra tek ödemeli kredi imkanı var. Burada bayideki arkadaşlarımızla, benimle görüşerek bu faiz oranlarını, detaylarını öğrenebiliyorsunuz. Birazdan Tuğba Hanım aşağıya iletişim numaralarımızı bırakacak. O numaradan da bizlere ulaşma şansınız var. Bir detay da söylemek istiyorum. Yine bu aya özel Coca-Cola bayilerine çok güzel iskontolar var peşin alımlarda. Coca-Cola bayileri Fiat markalarına gelerek bu indirimden faydalanmaları konusunda bekliyoruz kendilerini. Biz Çorum'dayız. Amasya'da şubemiz var. Merzifon'da hem şube hem servisimiz var. Oradaki arkadaşlar, buradaki arkadaşlar, Amasya'daki arkadaşlar ve ben Zafer Buyruk. KRT'de sizleri bekliyor olacağız. Bugünlük bu kadar. Tuğba Hanım'a teşekkür ediyorum yine. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.